Patatesli sağlıklı ve enerji veren bir makarna tarifi için hemen malzemelere geçelim. 1 tane iri boy soğan, 2 orta boy patates, 3 ya da 4 tane dolmalık biber, 1 domates, yeterince tuz, baharat olarak kimyon ve kırmızı pul biber, tercihe bağlı makarna çeşidi. Ben fiyonk makarna ile yapacağım. Sağlıklı ve doyurucu makarna yapımına geçelim. Soğanları iri olarak doğrayalım. Patatesleri de yine iri olarak doğrayalım. İlk önce soğanları salça ile kavuracağız. Tencerede yağ kızdıralım ve ardından soğanları atalım.
Soğanları çok fazla kavurmadan salçasını ekliyoruz. Tuzlayıp dolmalık biberleri atıyoruz. 1-2 dakika kavuruyoruz. Patatesleri atıyoruz. Kapağını kapatıp 1-2 dakika harmanlıyoruz. Bolca kimyon, pul biber, tuz ekliyoruz.
Bolca su koyup patateslerin pişmesi için yaklaşık 40 dakika pişiriyoruz.
40 dakika patatesler pişti, kaynadı. Evet, şimdi makarnaları atacağım. Makarnayı attım. Karıştırdım. Kabukları soyulmuş, tuzlayıp beklettiğim domatesleri içine atacağım.
Domatesleri de atalım. Ardından kısık ateşte makarnanın bu nefis patates ve biber karışımlı suyunu çekmesini bekleyelim.
Şöyle göstereyim. Çok lezzetli bir patatesli makarna olacak. Makarnamız pişti. 5 dakika demlendirip yiyelim.